Ve gündemin iç yakan, kiminle karşılaşsak tepkisini ortaya koyan olayı. İsmail Ağa cemaatine bağlı Hiranur Vakfı'nın kurucusu Yusuf Ziya Gümüşel'in kızının 6 yaşında evlendirilmesi, cinsel istismara uğramasıyla ilgili dava meclisin de gündemiydi. Her zaman olduğu gibi takipçisi olacağız klişesi tekrarlandı. Partiler genel kurulda yaşananları tek tek kınadılar. Bakanların bu konuda bilgi vermesi için ısrar edildi. Tansiyon yükseldi.
Elbette bütçe önemlidir. Görüşeceğiz. Ama bu konu kamuoyunun izahat beklediği bir konudur.
Bu konuyu bir memleket meselesi olarak görüyorum. Bu konu asla ve kat'a yumuşatılamaz.
6 yaşındaki çocuğa yönelik istismar Türkiye'nin gündemine oturdu. Kan donduran olayın bir boşanma davasıyla ortaya çıkması bütçe görüşmeleri sırasında meclis gündemine de taşındı.
Bir vakfın yöneticisi olan bir tarikat liderinin birisine kendi 6 yaşında kızını, utanarak söylüyorum, gelin etmesi ve yıllar süren bir cinsel istismar olayının ancak o bebeğin, o çocuğun belli bir yaşa gelip de boşanma davasını açmasıyla kamuoyu haberdar oldu. Bu konuda Türkiye sarsılıyor.
Partilerin grup başkan vekilleri sırayla söz aldı. Skandal olaya tepki gösterildi.
En ağır şekilde annenin, babanın evlendirildiği kişinin hukukun çerçevesinin Türkiye'de örnek bir karar teşkil edecek şekilde zorlanarak orada da bu konuyu bilen her kim varsa onlara da ulaşacak şekilde bu dava sürecinin yakından takip edilmesi gerekiyor.
En dikkat çeken çıkışa ise Milliyetçi Hareket Partisi imza attı. Grup Başkan Vekili Levent Bülbül idam çağrısını bir kez daha gündeme taşıdı.
En net şekilde defaatle tek söylediğimiz bir husus var. Bu suçu işleyenler kim olursa olsun idam söz konusu olacaksa haklarında en ağır ceza ne gerekiyorsa yapılsın.
İYİ Parti adına ise Grup Başkan Vekili Müsavat Dervişoğlu söz aldı.
Meşrulaştırılmasına yönelik bir takım söylem ve eylemlerin de dile getirilmiş olması hüznümüzü arttırıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu noktada yapması icap eden ne varsa ona katkı sağlamaya hazır olduğumuzu ifade ediyorum.
Konuşmalar sona ererken CHP'li Özgür Özel bir kez daha söz istedi. Bakanların konuya ilişkin bilgi vermesini talep etti.
Gündeme geçmeden gündem dışı söz veriniz. Parti grupları da bu konuda söz söyleme imkanı bulsunlar. Bu konuda talebim söz vermenizdir.
AK Partili Zengin görüşmelerin bütçe üzerinde olduğunu hatırlattı. Gündem dışı konuşmaların sona erdirilmesini istedi.
Sayın Bakanımız da burada. Şu an bu konuşmaya şahit oldular. Kendi konuşma sırası geldiğinde ben eminim kendisi de bu konuya dair muhakkak hitabı olacaktır. Yani şu anda bu konu sadece ve sadece bir partiyi mi rahatsız ediyor? Lütfen rica ederim. İnsan olan herkesin vicdanını kanatan bir konudur. Bu konuda birbirimizle yarışmayalım. Kim daha fazla üzüldü yarışına girmeyelim.
O anlarda tansiyon birden yükseldi. Muhalefet sıraları söz konusu itirazı olayı kapatma olarak nitelendirince ortak kınama yerini tartışmaya bıraktı.
Cinsel istismar suçu bir şahıs tarafından işlenmiş bir suç. Ve bununla alakalı ya arkadaşlar, arkadaşlar bir müsaade eder misiniz ya? Ya ben başka bir şey söylüyorum. Ben başka bir şey söylüyorum ya. Eğer vakıfta bir şey çıkarsa çanına ot tıkayalım.
Cemaatse cemaat kim varsa herkesin ifadeye çağrılması lazımdır dedim. Bunu söyledikten sonra diyorsunuz ki kapatmaya çalışmak. Bunu reddediyoruz. Kötü niyetli buluyoruz. Bu memlekette çocuklar hepimizin.